Satılık nokta net'ten yeni bir ilanla karşınızdayız. Bugün acil satılık elli beş metrekare ofis İstanbul Kartal. Kartal Eğitim ve Araştırma Hastanesi adliye arkasındaymış. Acil satılık. Resimlere bir bakalım. Evet. Ofis güzel ofis. Asansör var. Balkonu var. Kartal Adliyesi arkasında. Yani konum olarak da güzel yer. Fiyat üç yüz yetmiş beş bin lira, elli beş metrekare. Sahibinden satılık. İstanbul Kartal'da. Acil satılık ofis arıyorsanız irtibata geçebilirsiniz. Aşağıdaki linke tıklayarak satılık nokta net'ten irtibata geçebilirsiniz. Hayırlı satışlar.